Herkese selamlar. Bugün sizlere son günlerde en çok merak edilen konulardan biri olan buluğ çağına ermeden vefat eden çocuklar hakkında bilgiler vereceğiz. Acaba ahiretteki durumları nedir? Cennete mi yoksa cehenneme mi gidecekler? Veya bunlar ahirette toprak mı olacaklar? İşte bu soruların cevabını ayeti kerime, hadisi şerif ve değerli İslam alimlerinin görüşleri ışığında sizlere aktarmaya çalışacağız. Videoya başlamadan önce ufak bir hatırlatma. Kanalımıza abone olarak bizlere destek vermeyi unutmayınız. Müminlerin buluğ çağından önce vefat eden çocukları doğrudan cennete gidecek. Sevimli ve cennete layık bir surette daimi çocuk olarak kalacaklar ve cennete giden anne ve babalarının kucaklarında ebedi sevinç kaynağı olacaklardır. Böylece anne ve babalarına çocuk sevmek ve evlat okşamak gibi en latif bir zevki ebediyen kazandıracaklardır. Çocukların vefatlarında azap değil şefkat, korku değil ümit söz konusudur. Çünkü çocuklar düpedüz Allah'ın rahmetine ve cennetine uçmaktadırlar. Öyle ki kendileri Allah'ın rahmet dairesine girmekle beraber anne ve babalarının da kurtulmalarına şefaatçi olabileceklerini Resulullah Efendimiz müjdelemektedir. Allah Resulü küçük yaşta ölen çocuklarla ilgili şöyle buyurmuştur. Ümmetimden bir adam gördüm ki terazisinin iyilik kefesi hafif gelmişti. Küçük yaşta ölen çocukları geldi ve terazisini ağırlaştırdı. Ergenlik çağına gelmeden önce ölen çocuklar cennette çok canlı ve hareketli balıklar gibidirler. Onlardan birisi babasını karşılar ve elbisesinden tutar. Allah anne babasını da kendisiyle birlikte cennete koyuncaya kadar bırakmaz. Başka bir rivayette ise Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, şüphesiz ben cennet kapısında durup girmemekte ısrar eden bir küçük çocuğa varıncaya kadar diğer ümmetlere karşı sizin çokluğunuzla iftihar edeceğim. Bu çocuğa cennete gir denilecek. O da ya Rabbi annem babam da girsin diyecek. Bunun üzerine ona anneni ve babanı da alarak cennete gir denilecektir. Yani Müslümanların küçük yaşta vefat eden çocukları, bunlara anne karnında ölen bebekler de dahil, cennette ailesini bekler ve Allah'a ana babası için şefaatçi olurlar. Canından bir parça olan evladını kaybeden bir Müslüman bu duruma sabreder. Ağzından isyan ve kötü söz yerine sadece ve sadece Allah'ı yücelten sözler çıkarsa, kulun bu sabrı neticesinde Cenab-ı Allah onu cennetine dahil eder. Cennetinde ona ismi Hamd evi olan bir mekan hediye eder.
Müslüman olmayan anne ve babanın buluğa ulaşmadan vefat eden çocukları hususunda kimi alimler cennete de cehenneme de girmez. Araf denilen bir yerde kalır. Fakat burası da devamlı değildir. Çünkü kıyamette cennet ile cehennemden başka yer yoktur demişlerdir. Kimileri de bu çocuklar toprak olacaktır deseler de çoğunluk ulemanın görüşü bunların da cennette olacaklarıdır. Yine de en doğrusunu Rabbimiz bilir. Arkadaşlar, kazaya rıza ve kadere teslim olmanın İslamiyet'in bir şiarı olduğunu, ölen çocukların da birer ahiret azığı ve şefaatçi hükmünde olduklarını unutmayalım. Rabbim evlatlarımızı hayırlı eylesin. Onlara sağlık, sıhhat, afiyet ve hayırlı ömürler nasip etsin. Yavrularımızın bahtını ve gönüllerini açık eylesin. Bu tarz videoların devamı için bizlere abone olarak destekte bulunabilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle.